Birçoğunuz adımın neden Nota olduğunu merak ettiniz. Ben adımı sonradan değiştirdim arkadaşlar. yirmi beş yaşından sonra. Çünkü müzik konusunda yetenekliydim ve, e, notaları bilmeden flüt çalıyordum. E, geçen hafta yeğenime piyano geldi. Şöyle göstereyim sizlere.
On yedi, on dört, on beş, on yedi,
Şöyle. Yani çok uygun olmadığı için şu şekilde göstereyim.
on yirmi,
Ve bugün başına oturdum. Aklıma gelen şarkıları kurcalaya kurcalaya notalarını bilmeden çalmayı öğrendim ve sizlere ilk şarkıyı çalıyorum.
yirmi beş, yirmi beş.
Bakalım, bir iki deneme yaptım. Bu üçüncü, dördüncü deneme gibi olacak. Nasıl çıkacak hep beraber görelim.
Allah. Bunlar bitti.
Bir dakika.
Al. Allah bak. Allah. Şurada kızım. Benimki mi? Aa, o bana kaçma lazım zaten.
İşte bu şekilde müzik duyduğum anda bir şekilde o notaları bulup çalabiliyorum. Adım da buradan gelmekte arkadaşlar. Sevgiler, saygılar.